Selamlar. Bugün elimizdeki kaynaklarla, yani hem romanın kendisiyle hem de İhsan Oktay Anar üzerine notlar ve çeşitli edebi analizlerle Türk edebiyatının en nevi şahsına münhasır eserlerinden birine, Puslu Kıtalar Atlası'na şöyle bir yakından bakıyoruz.
Evet, selamlar. Puslu Kıtalar Atlası gerçekten de hani okumaya başladığında seni hemen içine çeken ama bitirdiğinde de uzun süre düşündüren bir eser.
Kesinlikle. Amacımız da aslında bu. Yani 17. yüzyıl İstanbul'unda geçen bu kült romanın sadece yüzeydeki macerasını değil, o felsefi derinliğini, karakterlerinin gizemini ve neden hala bunca yıl sonra bile bu kadar konuşulduğunu seninle birlikte çözmek biraz.
Çok doğru.
İhsan Oktay Anar'dan da kısaca bahsedelim istersen. Felsefe eğitimi almış bir yazar, dili çok ustaca kullanıyor ve postmodern ve fantastik öğeleri tarihi bir dokuyla birleştiriyor. Çok kendine özgü bir tarzı var.
Evet, Puslu Kıtalar Atlası da 1995'te çıkmış ilk romanı ama adeta bir imza eseri olmuş onun için.
Aynen öyle. Hazırsan o zaman bu puslu ve büyülü dünyaya şöyle bir adım atalım diyorum.
Dalalım bakalım. Dediğin gibi bu romanın ilk albenisi belki bir macera gibi durması ama işin aslı içine girdikçe katmanları açılan felsefi bir bilmeceye dönüşüyor olması. Özellikle Uzun İhsan Efendi karakteri var mesela. Onun dünya, düşler ve gerçeklik üzerine söyledikleri metnin adeta bel kemiğini oluşturuyor diyebiliriz yani.
Evet, o karakter çok kilit.
Seni hemen yakalayan şeylerden biri de bence Anar'ın o gündelik hayatın, işte İstanbul'un sokaklarının falan detaylarıyla en soyut felsefi sorgulamaları nasıl bu kadar rahat, bu kadar akıcı bir şekilde iç içe geçirebildiği müthiş bir ustalık var orada.
Gerçekten öyle. Sanki karakterler sadece o tarihi sokaklarda yürümüyor, aynı zamanda bir de varoluşun anlamı üzerine bir haritada da yürüyorlar gibi bir his veriyor, değil mi?
Kesinlikle tam olarak öyle.
Peki hikayenin başlangıcına dönersek, aslında oldukça klasik başlıyor gibi, değil mi? Yani 17. yüzyıl İstanbul'undayız. Ana karakterimiz Bünyamin.
Evet, Bünyamin.
Babası Ebrehe'den kalan pek de anlamadığı gizemli bir mirası, bir vasiyeti çözmek ve yerine getirmek için bir yolculuğa atılıyor ve kendini bir anda akıl almaz olayların, tuhaf karakterlerin, tehlikelerin falan ortasında buluyor. Yani ilk bakışta biraz kahramanın yolculuğu gibi duruyor.
Aynen öyle başlıyor. Evet, klasik bir yapı var başta. Ama Anar bu klasik yapıyı alıyor ve bambaşka bir şeye dönüştürüyor.
Nasıl yapıyor bunu?
Şöyle, çünkü Bünyamin'in yolculuğu sadece fiziksel bir yerden bir yere gitmek değil, daha çok zihinsel ve felsefi bir arayış aslında.
Karşılaştığı her olay, tanıştığı her karakter, özellikle de ona bir nevi akıl hocalığı yapan Uzun İhsan Efendi ile yaptığı o diyaloglar, hem Bünyamin'i hem de dolayısıyla seni, okuyucuyu sürekli olarak gerçek nedir?
Hı hı.
Ya dünya aslında bir rüya ise, kader mi bizi yönetiyor yoksa kendi yolumuzu mu çiziyoruz gibi sorularla yüzleştiriyor. Sürekli bir sorgulama hali var.
Yani macera aslında o daha derin metafizik sorgulamaların bir aracı haline geliyor, öyle mi?
Kesinlikle. Bünyamin sadece babasının sırrını değil, belki de hayatın kendisinin sırrını çözmeye çalışıyor farkında olmadan.
Karakterler demiştik. Bünyamin, hani bu dünyanın içine yeni düşmüş, meraklı, biraz da saf bir genç olarak çıkıyor karşımıza. Babasının isteğini anlamaya çalışırken aslında kendini de tanımaya başlıyor yavaş yavaş.
Evet, onun büyüme hikayesi de var işin içinde.
Ama asıl kilit figür, sanırım senin de dediğin gibi Uzun İhsan Efendi. Hem olayların bir parçası hem de sanki biraz dışarıdan bir göz gibi duruyor. Hatta bazen yazarın romandaki sesi, yani alter egosu gibi yorumlanabiliyor, değil mi?
Çok doğru bir tespit. Uzun İhsan Efendi, yani sadece bir karakter değil o, romanın temel sorularını soran, okuyucuyu düşündüren bir mekanizma gibi işliyor adeta.
Evet, evet.
Onun o bilgeliği, hafif ironik tavrı, dünyaya farklı bakışı, bunlar Bünyamin'in ve tabii senin de algını sürekli sınıyor, zorluyor.
Peki bu ikilinin dışında kimler var? O dünya nasıl çizilmiş?
İşte o kısım da çok zengin. Bu ikilinin etrafında 17. yüzyıl Osmanlı İstanbul'u ama nasıl bir İstanbul? İnanılmaz bir canlılıkla ve fantastik bir dokunuşla çiziliyor. Yani sokaklarda dolaşan acemi yeniçeriler var, gizemli dervişler, kurnaz denizciler, hatta böyle efsanelerden fırlamış gibi duran figürler.
Vay canına.
Bu karakter çeşitliliği hem dönemin atmosferini acayip zenginleştiriyor, hem de aynı zamanda Uzun İhsan Efendi'nin o rüya, hayal, kader ve gerçeklik üzerine yaptığı yorumlar için somut bir zemin hazırlıyor aslında. Yani İstanbul sadece bir arka plan değil, bu felsefi oyunun oynandığı devasa canlı bir sahne gibi.
İşte tam bu noktada işler iyice derinleşiyor ve bence daha da büyüleyici hale geliyor. Romanın belki de en merkezi teması o rüya ile gerçeklik arasındaki inanılmaz ince çizgi. Hatta bazen o çizgi tamamen kayboluyor gibi.
Evet, o belirsizlik.
Anar sanki sürekli kulağına fısıldıyor, emin misin gördüğünün gerçek olduğuna diye. Hayatın anlamı ne? Bizi sürükleyen kör bir kader mi yoksa insanın kendi iradesi mi? Bilginin peşinden gitmek, merak etmek ne anlama geliyor? Bu sorular sadece karakterlerin değil, doğrudan senin de zihnini kurcalamaya başlıyor okurken.
Evet, bu rüya gerçek ikilemi romanın adeta DNA'sına işlemiş durumda. Bu sadece karakterlerin bireysel yaşadıkları bir şey değil, aynı zamanda anlatının yapısını da belirliyor.
Nasıl yani?
Şöyle, bazen kendini tamamen gerçekçi, tarihi bir anlatının içinde buluyorsun. İşte dönemin detayları, olayları falan. Ama bir sonraki sayfada olaylar öyle bir hal alıyor ki, bir dakika, acaba Bünyamin rüya mı görüyor yoksa dünyanın kendisi mi bir rüya diye sormaktan kendini alamıyorsun.
Anladım.
Anar bu belirsizliği kasıtlı olarak yaratıyor bence ve bu durum bilgiye ulaşma, merak ve keşif temalarıyla da çok yakından bağlantılı. Özellikle esere adını veren o atlas imgesiyle.
Atlas, evet. O neyi temsil ediyor tam olarak?
Atlas, hem bilinmeyen dünyaları, coğrafyaları keşfetme arzusunu simgeliyor, hem de belki de daha önemlisi kendi iç dünyamızın, kendi gerçeklik algımızın haritasını çıkarma çabasını temsil ediyor. Bir metafor yani.
Çok katmanlı bir sembol o zaman.
Kesinlikle. Roman bir yandan dönemin İstanbul'unu tüm detaylarıyla, kokularıyla, sesleriyle sana yaşatıyor, çok gerçekçi bir şekilde. Ama diğer yandan bu gerçekliği sürekli fantastik öğelerle, beklenmedik dönüşlerle eğip büküyor. Asıl etkileyici olan da bu zaten. Tarihsel olanla masalsı olanın, gerçekle düşünün nasıl bu kadar pürüzsüzce iç içe geçebildiği. Sanki gerçeklik dediğimiz şeyin kendisi de o kadar katı ve net değilmiş gibi hissettiriyor sana.
Semboller de bu anlam katmanlarını güçlendiriyor sanırım. En başta tabii ki Atlas var, dediğin gibi. Bu sadece bir harita koleksiyonu değil yani, çok daha fazlası. Bilgiyi, keşfi, bilinmeyene duyulan o karşı konulmaz çekimi, hatta dünyayı anlamlandırma çabasını sembolize ediyor. Peki ya diğerleri? Mesela rüyalar var, bir de tabii İstanbul'un kendisi.
Kesinlikle semboller çok işlevsel kullanılmış romanda. Atlas, hem dediğimiz gibi coğrafi olarak bilinen ve bilinmeyen yerleri, yani dış dünyayı temsil ediyor, hem de Bünyamin'in ve belki de senin, okuyucunun, kendi zihnindeki, ruhundaki keşfedilmeyi bekleyen o puslu kıtaları, yani iç dünyayı işaret ediyor. Bu yüzden hem somut bir nesne hem de soyut bir metafor.
Peki ya rüyalar?
Rüyalar ise sadece uykuda gördüğümüz şeyler değil romanda, daha çok gerçekliğin sorgulandığı, alternatif olasılıkların denendiği, felsefi soruların ete kemiğe büründüğü bir alan olarak kurgulanmış. Gerçekliğin ne kadar göreceli olduğunu, algımızın bizi nasıl yanıltabileceğini en iyi rüyalar üzerinden gösteriyor Anar bize. İstanbul'a gelince. Şehir, sadece olayların geçtiği bir mekan değil, tarihiyle, efsaneleriyle, o kaosuyla, daracık sokakları, hanları, hamamlarıyla adeta canlı nefes alan bir karakter gibi.
Tüm o büyülü ve gerçeküstü olayların yaşanabileceği tek yer belki de orasıymış gibi hissettiriyor. Bu semboller işte romanın yüzeydeki hikayesinin altına inip daha derin, felsefi ve varoluşsal sorular sormana olanak tanıyor aslında.
Bir de tabii Anar'ın o çok konuşulan, çok kendine özgü üslubu var. İlk okumaya başladığında insanı biraz şaşırtabiliyor, değil mi? Eski Osmanlı Türkçesini çağrıştıran kelimelerle dolu, böyle ağdalı gibi görünen ama okudukça kendine çeken, akıcı bir dil kullanıyor.
Evet, o dil kullanımı çok karakteristik.
Ama işin ilginç yanı, bu eskiyi çağrıştıran dille çok modern, hatta postmodern anlatım tekniklerini bir araya getiriyor olması. Metnin içinde mizah var, ince bir ironi var, felsefi derinlik var ve hatta masallardaki gibi hikaye içinde hikaye anlatma tekniği bile kullanılıyor. Bu dil seçimi okuma deneyimini nasıl etkiliyor sence?
Bence bu üslup kesinlikle bilinçli bir tercih ve romanın atmosferi için hayati öneme sahip. O eski kelimeler, deyimler, cümle yapıları seni doğrudan alıp 17. yüzyıl İstanbul'un havasına sokuyor, bir zaman makinesi gibi işliyor adeta.
Evet, o atmosferi çok iyi kuruyor.
Ama Anar sadece geçmişi taklit etmiyor, dediğin gibi postmodern teknikleri de çok ustaca kullanıyor. Mesela anlatıcının zaman zaman araya girip sana göz kırpması, hikayenin bir kurgu olduğunu hissettirmesi gibi oyunlar var. Bunlar seni pasif bir okuyucu olmaktan çıkarıp metinle daha aktif, daha sorgulayıcı bir ilişki kurmaya itiyor.
Anladım. Yani metinle oynuyor aslında biraz.
Aynen öyle. Bu teknikler aynı zamanda romanın ana teması olan gerçeklik nedir sorusunu da destekliyor. Çünkü bak, okuduğum bu hikaye bile bir kurgu. Peki ya senin gerçekliğin der gibi bir alt metin var orada. Mizah ve ironi ise o ağır felsefi sorgulamaları, karakterlerin başına gelen absürt olayları daha hafif, daha keyifli bir şekilde sunmasını sağlıyor. Hem güldürüyor hem düşündürüyor yani.
Bu dil ve üslup cambazlığı gerçekten de romanı hem edebi açıdan zenginleştiriyor hem de okuma sürecini benzersiz bir deneyime dönüştürüyor diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle.
Eti, tüm bu özellikleriyle Puslu Kıtalar Atlası, Türk edebiyatı tarihinde nasıl bir yer edindi sence? Çıktığı zaman nasıl karşılandı ve bugünkü etkisi nedir?
Puslu Kıtalar Atlası çıktığı 1995 yılında hem büyük bir ilgi gördü hem de biraz şaşkınlıkla karşılandı diyebilirim. Çünkü o dönem Türk edebiyatında pek örneği görülmeyen bir tarzdı bu.
Farklıydı yani.
Çok farklıydı. Tarihi roman geleneğini alıyor, evet, ama onu fantastik öğelerle, felsefi derinlikle ve postmodern oyunlarla birleştirerek tamamen özgün bir şey ortaya koyuyordu. Bu yüzden kısa sürede hem okurların hem de eleştirmenlerin dikkatini çekti ve zamanla bir kült romana dönüştü.
Bugün nasıl bakılıyor peki?
Bugün Türk edebiyatında postmodern fantastik türün en önemli ve öncü eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. Tartışmasız.
Anar'ın kendine has dilini ve kurgu anlayışını sonraki eserlerinde de sürdürmesi, onu çağdaş edebiyatımızın en özgün seslerinden biri yaptı. Romanın kalıcılığı da sadece edebi başarısından değil, aynı zamanda sorduğu o evrensel sorulardan kaynaklanıyor bence.
O evrensel mesajı biraz daha açabilir miyiz? Yani bunca macera, felsefe, tarih ve fantazyadan sonra Anar bize asıl olarak ne söylemeye çalışıyor olabilir? Ne kalıyor geriye?
Belki de en temel mesaj, gerçeklik algımızın ne kadar kırılgan da göreceli olduğu. Roman bize dünya dediğimiz şeyin, yani bizim algıladığımız gerçekliğin, belki de büyük ölçüde kendi zihnimizin, inançlarımızın, hatta kolektif hayallerimizin bir ürünü olabileceğini fısıldıyor sanki.
İlginç bir bakış açısı.
Rüya ile gerçek, hayal ile hakikat arasındaki sınırların sandığımız kadar net olmadığını gösteriyor. Tıpkı Bünyamin'in elindeki o atlasla dünyayı anlamlandırmaya çalışması gibi, biz de sürekli kendi atlaslarımızla, yani sahip olduğumuz bilgilerle, anlattığımız hikayelerle, inançlarımızla varoluşun o büyük gizemini çözmeye çalışıyoruz.
Evet.
Roman bu çabanın kendisinin de bir tür hikaye anlatımı olduğunu hatırlatıyor bize. Belki de hani Uzun İhsan Efendi'nin bir yerde ima ettiği gibi hayat dediğimiz şey aslında bir başkasının gördüğü bir rüyadan, bir düşün gerçekleşmesinden ibarettir. Kim bilir?
Bu da şu soruyu akla getiriyor kaçınılmaz olarak: senin gerçek dediğin şeyin ne kadarı gerçekten gerçek, ne kadarı senin veya başkalarının kurgusu? Vay be.
Aynen öyle. O soruyu bırakıyor zihnimize.
Peki bu kapsamlı bakışın ardından şöyle bir toparlarsak, senin için en öne çıkan şey ne oldu bu romanda? Özünü nasıl ifade edersin?
Benim için en çarpıcı yanı galiba okuyucuyu kendi gerçeklik algısını bu kadar derinden sorgulamaya itmesi. Yani romanı bitirdiğinde dünyaya, rüyalarına, hatta kendi düşüncelerine biraz daha farklı bakmaya başlıyorsun ister istemez.
Bir etki bırakıyor yani.
Kesinlikle. O atlas metaforu mesela çok güçlü. Sadece kağıt üzerindeki haritalar değil, kendi zihnimizin, anlam arayışımızın, bilinmezliklerimizin ya hayallerimizin de bir haritası olabileceğini düşündürüyor. Eser adeta seni kendi içindeki o puslu kıtalara doğru bir keşif yolculuğuna davet ediyor gibi.
Güzel bir özet oldu.
Yani sıradan bir macera romanı gibi başlayıp seni varoluşun en temel sorularıyla baş başa bırakan, çok zekice kurgulanmış, dil işçiliğiyle büyüleyen unutulmaz bir deneyim sunuyor diyebilirim.
Bu keyifli ve derinlemesine sohbetin sonunda o zaman sana şunu sormak istiyoruz sevgili dinleyici. Senin hayatındaki puslu kıtalar neler?
Yani anlamaya çalıştığın o bilinmezlikler, peşinden gittiğin hayaller veya sorguladığın gerçeklikler, bunlar neler?
Evet, güzel soru.
Ve bu kişisel keşif yolculuğunda senin atlasın ne işlevi görüyor, sana nasıl yol gösteriyor? Belki de bu sorular üzerine biraz düşünmek, kendi puslu kıtalarına doğru küçük bir yolculuğa çıkmak için iyi bir başlangıç olabilir, ne dersin?